Tuzu yok.
Tuzu yok mu?
Tuzu yok.
Damak tadınız da yok o zaman siz hiç anlamıyor.
Seda Hanım hiç anlamıyor.
Tuzu yok.
Ee,
Kesinlikle anlamıyor.
Hilal Hanım teşekkür ederim ya.
Hiç anlamıyor yani.
Nohutları güzel pişmiş.
bu arada kesilmiş.
Bir de dinleyelim. Evet, nohutları güzelmiş.
Nohutları güzel pişmiş. Eti de güzel ama e, tadı tuzu hiç yerinde değil. Ben beğenmedim.
Tuzu da yerinde, tuzu da yerinde kesilmemiş de yani.
Ben beğenmedim.
Peki, hemen Gürbüz'e sorayım. Kesildi mi çorba?
Kesilmedi Zuhal Hanım. Suyunu yavaş yavaş ılıştırıp karıştırdı. Bu kadar dikkat eden bir yarışmacı az gördüm.
Bence de kesilmemiş.
Siz...
Mutfağa sorayım. Isıtırken kesilme oldu mu Gizem? Olmamış. Olmamış. Bana da hiç kesilmiş gibi gelmedi.
O bir kaşıkta kalıyor yani, böyle parça parça kalıyor yani.
Ama o yoğurt kalıntıları işte. Biz bunu çok duyduk ya. Bu yoğurtlu çorbalarda herkes aynı yorum.
Olması evet.
Evet. Bence de kesilmemiş ama diğer yarışmacıları da duyalım tabii.
Ee, Abdullah Bey, çorbanın kıvamı gayet yerinde.
Zehra.
Ee, bana da tuzsuz geldi.
Evet. Tuzsuz.
Evet.
Bence gayet tuzu yerinde.
Tuzu bir tık az. Bir tık az.
Bana tuzu az geldi ama kıvamı yerinde.
Tamam.
Ee, etin pişme derecesi de hoşuma gitti, güzel.
Teşekkür ederim.
Nohutlarınız da pişmiş. Sadece tuzsuz geldi, o kadar.
Katılıyorum. Bir tık daha tuzlu
O da bir tık az
Evet.
olabilirdi.
olabilir yemeklerde ben özen gösteriyorum.
Evet. Aynen.
E, sonradan ilave edilebilir. Ama her damağın tadına göre tuz
Peki.
Hı hı.
olmaz.
Hepten de tuzsuz değil. Çok daha tuzsuzlarını içtik ya, bir tık daha olabilirdi.
Evet.
Hilal?
Şimdi Abdullah Bey, ben de hiç nohut yok.
Hı hı.
Hiç bir tane bile nohut yok ki, hani nohutu tadımlamak istedim.
Gerçekten mi?
Bu arada hazır nohut mu
Aa, bizde var.
Bence herkesin
kullandınız?
Yok.
tabağında var.
Bakın bakın, rica ediyorum.
Zehra sordu ya, kendisi haşlamış.
Hı, yok, bakabilirsiniz.
Evet.
Yok, bakın bakın. Ben de hiçbir tane bile nohut yok.
Evet, nohut fazla içinde yok ama
Ben de hiç yok.
Bulabilirim aslında ama.
Buyurun.
Acaba servis
bana çok
Buyurun.
ederken oraya mı gelmedi?
gelmiş bu arada.
Bakabilirsiniz Abdullah Bey.
Olabilir.
Yani
Bana çok gelmiş.
İstersen
bende nohut yok.
Dolu.
getirsin nohut sana.
Yok, istemiyorum.
Nohut getireyim mi?
Ben nohutu olmaz.
Evet.
Yani şimdi önüme bu kondu benim.
Nohut var.
Evet.
İçinde nohut var.
Peki. Yalnız burada araya girmek istiyorum. Neden?
Buyurun.
Şimdi biz bu tür yorumlarla çok karşılaşıyoruz. İşte benimkinde nohut yok, benimkinde buğday yok, benimkinde
Evet.
Aynen.
mer... Keşke bunu tabağın gelir gelmez söyleseydin. Şimdi bu tamamen senin iddian olarak havada kalacak. Niye? Çünkü görmedin.
Yemiş olabilirim. Hı.
Yemiş olabilirsin.
Evet.
Hı hı.
Keşke geldiğinde nohutu nerede bu çorbanın diye bize gösterseydin.
Evet. Hemen söyle.
İlk geldiğinde de nohutu aradım özellikle.
Keşke söyleseydin.
Ee, özellikle karıştırdım.
Bakın yarışmacılar, sevgili yarışmacılar.
Nohut yok bende.
İçinde bir şey çıkarsa, olmaması gereken bir şey varsa Allah korusun veya bir şey size gelmemişse malzeme, bunu en başta söyleyin, bize de gösterin.
Kesinlikle.
Çürük çarık bir şey varsa gösterin. Bakın benim tabağımda şu var bu var diye. Efendim?
Nohut görünüyor ama Zuhal Hanım.
Nohut görünüyor diyorlar.
Ben bir bakabilir miyim Zuhal Hanım?
Bakın, bakın.
Sen bir gidip bakar mısın?
Lütfen.
Hemen test edelim.
Görünüyor dedi. Gürbüz sen nerede ayağa kalktın?
Lütfen. Ya mesela bakıyorum Seda Hanım'da,
Ay
Şurada var
ay
Bende var.
mesela.
özür dilerim. Seda Hanım'da birçok nohut var.
Bende var. Evet.
Hani
sen
Bende de bu arada
ben de
nohut hiç yok dedin.
fazla.
yok, yok ama yok bakın.
Bende var.
Şu.
Zuhal Hanım bir
Bir, bir
Zuhal Hanım.
Nohut.
tanecik. Bir tanecik.
Ama nohut istedi, nohut çıkardık.
Ama bir tanecik ben onu arayamam.
Antep'ten üretim.
Mantıken evet.
Antep'ten
Ama ben onu
Teknik
üretim.
arayamam.
olarak
Yani yemek için ben bunu arayamam.
Abdullah Bey, biz böyle getirdiğiniz yemeğinizin içinde bir şeyler
eşit konulmamış aslında. Eşit.
Aramak zorunda değilim.
aramak zorunda mıyız?
Eşit
Bunun bir orantılı
değilsiniz tabii.
Değil.
konmalı.
koyulmak
Eşit
Evet, eşit
Değilsiniz.
gerekmiyor mu?
konmalı.
konulmamış.
Evet.
Ama sen bana hiç nohut gelmedi. Ben nohutu tadımlamak istedim, tadamadım dedin değil mi?
Evet.
Evet.
Ben de hatta nohut getirsin dedim. Çünkü tatmak zorundasınız nohutuyla bir bütün.
Ah, yine kayboldu Zuhal Hanım. Bütün yarışmayı nohut arayarak geçireceğim. Yani nohut tadımlayamıyorum.
Hemen nohut getiriyorum.
Bakın kayboldu.
Gitti nohuta gitti.
İşte Hilal
Onu
Nohuta
Hanım.
arayamam.
giderken
Sizde çok fazla
Hilal Hanım biraz
evdeki nohuttan
Seda Hanım.
önce benim yorumuma oradan laf yetiştireceğine çorbanı kontrol etseydin keşke.
olmazsa iş.
Ben o sırada da zaten oluyor, bakıyordum ama sıramı bekledim.
Anlatabiliyor muyum? Yani tamam da insan bir kontrol edebilirdin.
Saygısızlık yapmak istemedim. Sizin konuşmanızı kesmedim.
Benim benim kesilmiş mi,
Siz...
Kesmedin mi? Beş kere kestin ya.
kesilmemiş mi? Yani
Ay Zuhal Hanım aşk olsun.
Keşke nohut için de kesseydin.
gerçekten bir, bir çorbana baksaydın içine ne var ne yok ne koyulmuş.
Baktım. Nohutun olmadığını söylemek için kendi sıramı bekledim Seda Hanım.
Benim yorumuma değil de kendi çorbanı yorumlasaydın.
İşte diyorum ya, bu tür şeylerde önemli bir konu bu. Çünkü nohutuyla olan bir çorba bu.
Evet.
Bir şey eksik olursa hatta eksik menüye bile girer Allah korusun.
Evet. Yani. Evet.
Dolayısıyla siz bu tür şeyleri söyleyin. Evet, senin kasene e, az gelmiş olabilir. Doğrudur mutlaka.
Hiç yok. Hiç yok.
E, hiç yok dedin işte, varmış. Gene hiç yok diyor.
Bir tane yine bulamadım.
Eşit konulmamış
Yine
Zuhal Hanım getirdim
çorba.
Al sana nohut.
kayboldu.
nohut.
Getir ver.
Ben de ben de
Yine
Aktaralım istersen.
alacağım nohut.
kayboldu.
Çünkü bende de iki tane vardı.
Bu arada
Evet.
Sende de iki tane var.
Yani Fatih Bey arıyoruz.
Nohutları saymaya gelmişler ama burada eksik aramaya gelmişler sadece. Başka bir şey değil.
Fatih, sen neyi ayırdın tabağını öyle?
Fatih Bey.
Bir şey görüyorum.
Evet.
Ben bu etleri çözemedim.
etler evet
Ben
Niye?
biraz çok
Etler çiğ.
yani damağıma
iri
Çiğ etler.
yapıştı hepsi ya.
ama
Çiğ mi?
Kıtır kıtır.
Bir
Yani
Bendekilerin...
saniye.
Zuhal Hanım,
eğer ki bu Antep usulü
Çiğ mi?
etler çiğ değil
şivezli çorbası buysa
Hayır.
aslında.
Çiğ değil ya.
Ama
Hayır etleri...
etler çiğ demedim.
yağları yağları çok.
Çok yağlı olduğu için
Fatih Bey.
Hayır, etler çiğ dedin ya.
ben demedim. Zehra Hanım dedi çiğ.
Zuhal Hanım bu çorbanın orijin, orijinali
Kuzu eti bu ya. İmkansız.
Fatih Bey, bakabilir miyim?
Pişmiş bu arada.
Nohut var mı yok mu?
Tabii ki buyurun.
Nohutu da çıkarıp kenara koymuş Zuhal Hanım.
Tamam, kenara koydum işte, iki tane vardı. Birini yedim, birini kenara koydum.
Niye kenara koydun?
İçinde de var hala.
Al, orada da çıktı üçüncü.
Ah.
Dördüncü de var.
Bakalım.
Görüyorum ben. E varmış.
Nerede?
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim?
Nohut da çiğ.
Yani
Bakın sen lütfen otur artık, bir toparlayalım. Bu nohut yemeği değil arkadaşlar.
şunu da bırakayım. Nohut. Aynen.
Evet.
Yani bunun içinde de üç dört taneden fazla da nohut olmaz zaten. Hadi bize dört beş geldi, size de iki üç gelmiş. Yani bunu da abartmayın isterseniz. Yani bu bir nohut yemeği olsa nohut bulamıyoruz deseniz anlarım. Ama zaten ne kadar nohut bekliyorsunuz ki? Bunun etiyle metiyle zaten şiveydiziyle nohut da ya şeylerden, eşlikçilerden birisi. Peki tadını beğendin mi?
Ee, tuzu bana iyi geldi. Ee, ben çorba olarak e, kıvamı da bence yerinde ama e, nohut tattım.
Aa bak ona da iyi gelmiş. Peki.
Mesela nohutlar, hayır hayır bitirmeme izin verin.
Ama bu nohut yemeği değil gerçekten. Şiveydiz yemeği.
Yo yo.
Tamam.
Dinleyelim, bitiremeyeceğiz çorbayı bu gidişle.
Nohut, nohut kıtır kıtır geldi bana. Benim nohutum çiğdi.
Kıtır kıtır mı?
Ezilmek üzere.
Nohut pişmiş bu arada.
Benim
Hayır, nohutlar
Nohut
bendeki
gayet.
pişmiş.
Ezilmek üzere. Yani
bende son yediğim nohut
Nohut
gerçekten,
çiğdi.
pişmiş bu
Hayır hayır.
gerçekten buraya
şekilde yani.
Helva gibi şu an yiyoruz.
Ben bendeki öyle değil.
Hatta bir şey gösterebilir miyim Zuhal Hanım?
Bir saniye Hilal, sizdekiler
Bendeki öyle değil.
Pişmiş ve nohutların e, dış
pişmiş mi?
ayrılmış.
kabukları ayrılmış şu anda. Yani çiğ değil.
Son getirdiğin öyle değil ama Abdullah Bey belki dışarıda kaldığı için bilemiyorum.
Onu da aynı tencereden getirdim.
Nohutlar pişmiş yani.
Yok.
Peki.
Nohutlar pişmiş kesinlikle.
Yorum yapmak için yorum yap.
Fatih'teyiz.
Hilal Hanım, yorum yapmak için yorum yapmayın.
Evet.
Evet.
Yani
Kesinlikle katılıyorum.
Yani başta bir kere onu söyleyeyim. Yani herkesin emeğine sağlık. Nohutlar pişmiş. Et ne eti onu sorabilir miyim?
Kuzu kuzu. Buna kuzu konulur.
kuzu eti. Antep'te
Ya kuzu eti olduğunu hani biliyorum da hani hiç çözemedim yani, ne kuzu kokusu geliyor ne bir şey geliyor, hani böyle
Siz daha önce çorba
E ne güzel işte,
güzel.
içmemişsiniz.
onu
Yok yok hani güzel.
gelmemesi iyi bir şey.
özel pişirme yöntemleriyle ilk önce eti hafif sulu bir
Evet.
Kokmaması lazım.
şekilde pişirdik. iki saattir pişiyor bu çorba. En son yoğurdunu kattık kesilmemesi için, kıvamı olması için, nohutları da yerinde.
Evet.
Sarımsakları az olsaydı haklıydınız. Ama sarımsaklar tam yerinde.
Peki.
Üstelik de Antep'ten gelen
Sarımsak kokusu geliyor bu arada.
Ya bir sıkıntısı tuzunu ben de az buldum.
Bana da biraz az gel.
Bir ikincisi çorbayı içtikten sonra yağı damağına yapışıyor.
Yani ben bunu sevmiyorum. Yani mesela bir şey yerken o yağı damağıma,
O sizin sevip sevmemenize ait bir özellik. Genel olarak yorumlayabilir misiniz tadını?
işte ben çorbayı bilmediğim için,
Sizin damak tadınıza göre.
İlk defa içiyor ya,
hayatımda
Ha,
bilmiyor.
hayatımda ilk defa içtiğim
tamam.
Böyle oluyor ama bu çorba.
için Şiveydiz çorbası buysa ben bu çorbayı içtiğim zaman hani damağıma yapışıyor ya, bir daha tercih etmem.
Bu böyle yani kuzu eti yağlı. Peki.
Eğer ki sen bilmiyorum yani böyle diyorsan şu an sana
Böyle böyle çorba böyle.
Bunun
çorbada nohut çok azdı. Ben daha önce içmemiştim bu çorbayı ve damağıma yapıştığı için de beğenmedim.
Çorbayı genel anlamda beğenemedim. Tuzsuzdu. E, tadı tuzu yerinde değildi. Hilal Hanım e, nohutların kıtır kıtır olduğunu söyledi ama nohutlar kıtır kıtır değildi. Gayet güzel pişmişti. Hatta dağılıyordu nohutlar içerisinde.
Çorbayı beğenmedim. Nohutları güzel pişmişti, eti de pişmişti ama tat bir tat eksikliği vardı çorbada.
Evet Fatih, biraz da seni tanıyalım. Neler yapar Fatih? Günleri, zamanı nasıl geçer?
Şu an işsizim diyelim, öyle başlayalım.
Aa.
Evet, yaklaşık bir aydır ufak bir sağlık problemi nedeniyle işi bıraktım.
Geçmiş olsun.
Ee,
Geçmiş olsun.
Ne iş yapıyordun ki?
işletme müdürüydüm.
Ne, nasıl bir işlet?
Restoran üzerine.
Oo, harika haber. Senin miydi restoran, başkasının işletmeciliğini mi yapıyordun?
Ortak olduğum bir yer vardı, ayrıldım.
Ayrıldın. Ne üzerineydi restoran?
Ayrıldım. Ee, Karadeniz yemekleri.
Oo, nereliydin sen?
Ben Sivaslıyım.
Ama Karadeniz yemekleri.
Ya ben eskiden beri bu Karadeniz yemeklerini severim yani.
Evet, güzeldir ama.
E, güzel.
Bizim yemeklerimiz.
Her türlü yemekler. Kahvaltı mıydı yoksa?
Kahvaltı da var, serpme kahvaltısı da var.
Kuymaklar, muhlamalar.
Normal işte pidesi de var.
Oh, oh.
Kuymağı da var.
Kaç yıl yaptın bu işi?
Çok eski aslında bu mesleğin içindeyim ben.
Aa, ne güzel.
Yani garsonluktan başlayan hikaye diyelim.
Peki. Bütün departmanlarında.
Tabii tabii büyük o.
Mutfağa da giriyor muydun?
Mutfağa çok fazla giremiyorsun. Yani işletmenin o daha çok böyle personelle, müşteriyle ilişkisinde bulunduğun için mutfağa giremiyorsun ama kontrol amaçlı, malzemeleri kontrol amaçlı, yemekleri kontrol amaçlı, tatmak, yemekleri tatmak.
Ha. Evet. Yapım aşamasında hiç çalışmadın yani hiçbir restoranın. Evet, garsonluk yaptın ama mutfakta hiç çalışmadın.
Yok, yok.
Peki yemeğe olan ilgin, sevgin nereden geliyor? Restoranda işlettiğine göre seviyorsun mutfak sektörünü.
Yemek yemeyi çok seviyorum. Belki de oradan geliyor.
Ama güzel bir şeydir yemekte ya.
Çok güzel. Yani keşke yemeği yiyip de bir de kilo almasak. Ya istediğimiz kadar yesek, sonu olmasa.
Evet ya. Ya bir tane birisi, tabii şimdi burada söyleyemeyiz ekranda ama bir genç bir arkadaşımız Instagram'da karşıma çıktı. Ya bunu artık çözsün bilim adamları ya. <laughs> Çözsün ya, buradan yiyelim. Bir yerden çıksın gitsin yağlar, nasıl da söyleyeyim bilmiyorum, tahmin edersiniz, kusura bakmayın. Yeter ya, bunu bir çözün ya, bunu çözün. Ya, doya doya hamburger yemek istiyorum diyor, pizza yemek <laughs> istiyorum diyor. Ya tabii ki sağlıklı besleyelim, o ayrı da. Yani şu yemeği de yerken kalori hesaplamaları, o böyle o kilo dalgalanmaları, bir almalar, bir vermeler, hayat boyu bitmeyen